Evet, ben 423'ten Stan. Uzaktan kumandamı bulamıyorum. Hayır, bu sefer üstünde oturmuyorum. Boş verin. Açık.
Buna inanamıyorum. Bu sensin. Sen dairesin.
Bir şey imzalamamı istiyorsan 5 dolar. Parlak kalemli olacaksa 10 dolar.
Hayır hayır, buraya imza için gelmedik.
Konser biletlerini sormak istiyoruz.
Ve bolca tavuk da getirdik.
Ha? Aa, dur biraz. Bu işin arkasında diğer Gurgle'lar mı var? Diyete devam edecek miyim diye beni deniyorlar mı?
Denemek mi? Tüm şekiller birbirlerini sevip yardım etmiyor muydu?
Evet, öyle tabii.
<laughs> Peki hiç biletin var mı?
Hayır, ekstra malzeme var mı?
Bilet yoksa tavuk da yok. Hadi gel PJ, daha yardımsever şekiller bulalım.
Ben sana yetişirim. Dinle, yuvar. <laughs> Sana yuvar diyebilir miyim?
Hayır.
İşin aslı ben bir müzisyenim ve Gurgles için harika bir şarkı besteledim. Duymak ister misin?
Ya, gerek yok. Bütün şarkılarımızı üçgen yazıyor çünkü. O bir dahi.
Sadece bir dakikanı alır, bir dakikanı. Bu şarkıyı dizimi yaraladıktan sonra yazmıştım. Dizindeki kabuğu koparınca ne olur, ne olur. Dizindeki kabuğu koparınca o yara asla iyileşmez. Bir tane daha duymak ister misin?
Bak ufaklık, yalnız kalmak ve televizyonu izlemek istiyorum, tamam mı? Lanet olsun.